Bugün sizlerle birlikte karışık yağlı turşu yapıyoruz. Biberli, fasulyeli harika bir turşu yapıyoruz. Mutfağıma hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karışık yağlı turşu yapacağız. Gerekli olan malzemelerim: kapya biberim 1 kilo, karışık acı tatlı sivri biberim yarım kilo, 1 kilo yeşil fasulyem var, sirkem ve sıvı yağım var, kaya tuzum, sarımsak ve maydanoz. Önce fasulyelerimizin iki ucunu kopartıyoruz. Körpe fasulye olması gerekiyor. Kartlarla güzel olmaz arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Fasulyelerimin ayıklaması bitti. Şimdi fasulyelerimizi şöyle şu büyüklükte doğrayacağım. Hepsini aynı büyüklükte yapmaya çalışıyorum. Birbirine yakın ölçüde yapmaya çalışıyorum daha doğrusu. Böylece fasulyelerimizi bu şekilde ayıklayacağız. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Fasulyelerimi ayıkladım, bitti. Sıra biberlere geldi. Biberlerimizin uçlarını ve saplarını kesiyoruz. Şu şekilde. Onları da yine aynı fasulyelerin büyüklüğünde doğrayacağız. Bunların tohumları yok. Bu şekilde devam edeceğiz. Biberlerimizin çekirdeklerini çıkartıyoruz. Kapya biberlerimizin. Şimdi maydanozlarımızı doğruyoruz. Suda ıslattığım sarımsaklarımı soyuyorum.
Sarımsakları biraz küçültüyoruz. İsterseniz havanda da ezebilirsiniz. İsterseniz benim gibi böyle küçültebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Tenceremi ocağa aldım. 1 su bardağı sıvı yağ. 1 su bardağı da elma sirkesi. Siz hangi sirkeyle istersen yapabilirsiniz. Benim elimde elma sirkesi var. 1 çorba kaşığı kaya tuzu. Yeşil fasulyeleri döküyoruz. Karıştırıyoruz. Kapya biberleri ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Yeşil biberleri ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Biraz pişiriyoruz. Böyle bir göz kararı yapıyorum ben aslında bunu. Tuzunu kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben haşlarken bir çorba kaşığı koydum. Sonra şişelerin üzerine yine ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi sebzelerimin rengi döndü. Şimdi çıkartıyorum. Fasulyelerimizi döküyoruz. Karıştırıyoruz. Sarımsakların birazını ilave ediyoruz. Maydanozun birazını ilave ediyoruz. Siz isterseniz kereviz, dereotu da ekleyebilirsiniz. Ben bugün maydanozlu yapmak istedim. İsterseniz böyle ayrı ayrı da pişirebilirsiniz. İstersen az önce yaptığım gibi karışık da yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Her türlü de olur. Şimdi üzerine kırmızı boya ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Biberlerimizi ilave ediyoruz. Bir bardak sirke, bir bardak yağ yetti. Yetmezse üzerine tekrar ilave edebiliriz. Şöyle bir kaşık daha tuz ilave ediyoruz. Tepeleme değil, silme. Tuzuyla kaynasın.
Kalan maydanozlarımızı ilave ediyoruz. Ve kalan sarımsaklarımızı da ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Maydanoz ve sarımsakların her yere girmesini sağlıyoruz. Mis gibi turşu koktu. Bu turşuyu bugün yapıp yarın yiyebilirsiniz hemen. Ama bir hafta sonra en lezzetli hali olur. Serin bir yerde saklamanızı tavsiye ediyorum. Yaptıktan sonra eğer yaparsanız, beğenirseniz biz çok seviyoruz. Kapaklarımızı içine su koyarak biraz ocağa alacağım. Daha kolay sıkı bir şekilde kapanması için. Çok güzel, acılı, güzel bir lezzet oluştu. Hepsini güzelce karıştırıyoruz. Ve sıcak sıcak şişelerimize dolduracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde bütün şişelerimizi dolduracağız. Tuzunu da attım. Şöyle birer çay kaşığı tuz ilave ediyorum arkadaşlar. Tatmadan ilave etmeyin. Çok da tuzlu olmasın. Normal tuzlu olsun. Şu küçük olanlara da böyle yarım çay kaşığı kadar ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sirkeli su kalmıştı. Onu ilave ediyorum. Kapaklar da sıcak. Böyle çok güzel tutuyor. Şişemizin ağzı. Bu şekilde hepsini kapatacağız. Çok sıcak. Hepsini kapattık. Evet, turşularımız oldu. Şimdi bunların hepsini saracağım bir sofra beziyle. İçine su ilave etmenize hiç gerek yok. Bu şekilde harika bir şekilde olacaklar. Bakın onlar zaten sabaha kadar sulanır. Ben gece yapıyorum gündüz çalıştığım için.
Şöyle bir kere sildirip hepsini bezimin üzerine alacağım ve saracağım. Sabah oldu. Bakın turşularım sularını salmış. Kapakları tutmuş. Bir problem yok. Siz isterseniz kapaklarını kapatmadan önce biraz sıcak su ilave edebilirsiniz. Kaynamış su. Ben böyle yapıyorum. Bir sorun olmuyor. Turşular soğuduktan sonra ters çevirebilirsiniz bu şekilde. Soğuduğu için serin bir yerde saklarsanız çok güzel, sağlıklı bir şekilde turşu yemiş olursunuz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.